Nasıl orada öyle sakin kalacaktım. Kız bir de kuliste 7 tane kırmızı bir insan, tamam mı bak. Tamam, yeni sevgili yaptın diyelim. Bir insan neden kuliste 3-4 tane kırmızı elbise değiştirir ki böyle? Sanki yıllardır kavuşamadığın aşkına kavuşuyorsun ve 14 Şubat geliyor. Kız bir de ben sette de hiçbir şey yapmıyorum ha. Hiç kuaförlerimiz ayrı, odalarımız ayrı. Ben üst katta hazırlanıyorum. Azra aşkım teşekkür ederim. Tek kelime söylemiyorum. Gözümüze soka soka yapmayın bari. Ay ya seninle sohbet ne güzel. Öyle mi canım? Kızlar saçlarıma cila attırmam lazım. Onu üşeniyorum ya. Uf. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ya zaten benim orada böyle dik durmamın sebebi sizlersiniz arkadaşlar. Destekleriniz sayesinde. Siz bana o... Onur abi.
Sen ünlü oldun. Kısmetse olur, mısmetse olur falan artık yoksun. Niye böyle?
Sen bana ne zaman istek attın yayında, şu an ben takipçim arttı diye bana PK isteği atıyorsun peki Onur Bey?
Allah seni kahretsin. Seni özledim diye attım. Benim ölüm senin izleyicinin üç katı lan.
Ya vallahi şaka şaka. Yemin ederim ki şaka yaptım şaka. Sen o zaman ben de ayrılırım.
Hayvan. Özledim diye gördüm seni.
Ne?
Seni özledim diye istek attım. Bana ne diyorsun utanmaza bak.
Ay kurban olurum ya. Ben de seni çok özledim. Sen nerelerdesin ya?
Senin bacına istek atmadım mı ben? İzlemedim mi yayınları?
Yo hiç ben hiç bakmıyorum.
Ona da istek attım.
Aa, yaptınız mı PK?
Evet. Yaptık tabii çok şükür. Evet.
Ah ah mis.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun yarın?
Ne yapayım vallahi ne yapayım?
Yarın ne yapıyorsun Dilara?
Aynı öyle koşturuyorum.
Özürlü yarın sevgililer günü ne yapıyorsun diyorum sana.
Vallahi, üf, bekarım ya, hayatımda kimse yok. Boş geçireceğim sevgililer gününü.
Yok mu kısmet oradan biri vardı sanki bir tane çocuk vardı Ülkü Ocakları Başkanı gibi bıyıklı. Ne oldu? Yaslan be Halil İbrahim ne oldu? Ha?
Ben onu ünlettim bir anda. Sonradan bir attık siteden. Bir sosyal medyadan attık, kovduk onu.
Allah Allah.
Vallahi gitti o.
Vay arkadaş ya. Ne oldu? Yarışma ne oldu?
Bitti şu an, bir ay sonra final çekilecek.
Dilara benim arkadaşlar çok sevdiğim bir arkadaşımdı. Sonra bu kısmetse olarak katıldı. Bilmem ne bir şeyler oldu falan. Ben bu manita yapınca bunu aramadım bir daha. Gerçekten kardeşim dediğim bir kız. Konuşamadık bayağıdır. Sonra bir küstü, küser gibi olduk ama küsmedik de.
Yok yok gitmeyiz ya.
Sonra sonra bunun bacısıyla ben PK atınca tekrardan böyle bir konuştuk ettik. Öyle kaldı muhabbet. Dilan nerede? Ne yapıyor?
Dilan valla dün ya oradaydım.
Hı.
O da aynı. Ben bilmiyorum neden.
Sen ağırlaşmışsın ya da sen yayınlarda böyle misin lan harbiden?
Nasıl yani?
Niye gerçekte sen halay çekiyordun benimle devamlı abuk subuk birbirimize iğrenç şakalar yapıyorduk.
E yine halay çekerim. Aç halay çekim sana yani.
Niye burada hanımefendi duruyorsun? Gerçek yüzünü niye saklıyorsun lan? He? Niye gerçek yüzünü saklıyorsun Kro? Biz seninle beraber halay çekip ooo yapmıyor muyduk?
Ay Onur, Onur bir dur dur. Dur sana bomba dedikodu vereceğim.
Burası yeri değil sakın. İsim geçirme.
Yo, isim geçirmeden vereceğim.
Ver bakayım ne?
Geçen kim beni aradı?
Kim ne bileyim ha. Kim aradı? <laughs> Özelden yaz bari kim aradı.
Tamam özelden yazacağım sana.
Ne oldu peki?
Tabii ki cevap vermedim.
Allah Allah.
Verir miyim? Asla.
Bu bir kız.
Kız erkek bilmiyorum. Kız da olabilir.
Allah Allah.
Kız da olabilir.
Bıyıklı mı? Bıyıklı mı?
Yok bıyıklı değil.
Bıyığının ortası boş biri mi?
Yok yok bıyıklı değil.
Ha. Dur ben öğrenirim arkadaşlar onun kim olduğunu.
Evet 55 kişinin bize gül atması lazım.
Bana çoktan attılar. Seni bir şimdi...
Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Sen bekle. Sadece abinin şovunu seyret. Bekle. Bekle abinin şovunu seyret.
Ay 4K'da kalmış ne şovu ya.
Bana bir artist artist laf soktu ya yayının başında şakayla karışık.
4K'da kalmış ya. Arkadaşlar nerede yeni?
Arkadaşlar tıklar mısınız?
Kızlar bu
Red line!
Hepiniz gelin, hepiniz. Hepiniz gelin, hepiniz.
Ay bizimkiler kötü olacak.
Red line sağ olun, red line sağ olun.
Hepsi bana düşman olmuş, hepsi. Hepiniz gelin.
Dilara Pusi kaybediyor şu an.
Biri yazmış ki biz Onur'u nasıl yenelim? Ay doğru ya biz nasıl yeneceğiz ya?
Bak ben onun şimdi gerçek yüzünü nasıl ortaya çıkaracağım. Bekleyin 20 saniye daha. Görünmez!
Kim lan bu yerde karı?
Aslan Kara!
Arkadaşlar 23K fark yedik. 23K fark yedik ya. Açtım sesini.
Mınıtenno!
Onur abi bu nedir? Sen ne kadar çok şey yaptın. Bu 30K nasıl kapatacağız biz ya?
Saçlarım hayırlı olsun niye demedin?
Ay hayırlı uğurlu olsun. Çıkıyor değil mi yavaş yavaş?
Evet. <laughs> Nasıl yalandan bir soru sordu bak ne kadar salak bir soru sordu gördünüz mü? Yok çıkmıyor ama. <laughs> Yok ekilenler de gidiyor.
Ay senin saçında sıkıntı yoktu ki.
Puh! Puh!
Nereye ektirdin Onur?
Arkadan alıp öne buralara.
Ay ne güzel şey güzel olacak ama güzel olacak.
Abisi. Seneye ben de katılacağım kısmetse olur. Milf yapılıyormuş ama 30 yaş üstü.
Gel gel.
Gerçekten ona katılacağım.
Onu sen orayı yıkarsın var ya, mahvedersin orayı. Ama senin ihtiyacın yok bence. Sen hiç...
Tamam evet. Özelimizi konuşmuyorum. Ben seni gerçekten özlediğim için istek attım.
Ay teşekkür ederim.
İstediğin geçen gün Instagram yayınına da yazdım. Hatırlarsan.
Gördüm gördüm, hepsini gördüm.
Bu yayınla ilgisi yok.
Onu görmemek mümkün mü Onur abi?
Üçüncü adıma... Kes lan! Üçüncü adımı atmam sana ama. Artık sen abini ararsan ararsın.
Tamam vallahi ben yazacağım bundan sonra.
Hadi, hadi görüşürüz hadi. Hadi öpüyorum.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.